Merhabalar, ben fizyoterapist Yaren Yaylacı. Geriatrik rehabilitasyondan bahsedeceğim. Geriatrikte fizyoterapi ile birlikte yaşlanmanın beraberinde getirdiği potansiyel rahatsızlıkların yaşlı bireyin yaşamına etkisini minimuma indirgemek amaçlanır. Fiziksel yetersizlik ve hastalık durumlarında yaşlı bireylerin işlevsel potansiyellerini koruyarak yaşam kalitesini en yüksek seviyede tutabilmek bizim en temel hedefimizdir. Fizyoterapi seanslarımızda çeşitli egzersiz ve tedavi modaliteleri ile de immobilizasyon engellenir. Böylece atrofi, sarkopenia, kas zayıflıkları, stabilizasyon ve denge problemleri gibi masküloskeletal problemlerin yanı sıra kardiyovasküler, pulmoner ve bilişsel alanlarda da rehabilitasyon süreci sağlanmaktadır. Biz seanslarımızda kişiye özel, planlı, kısa zamanlı ve en önemlisi de basit egzersizler ve aktivitelerle yaşlı bireyin fonksiyonel kapasitesini artırarak yaşam kalitesini tutabileceğimiz en yüksek seviyede tutmaya çalışıyoruz. Ve bu bizim için en önemli noktadır. Ve bu noktada da fizyoterapi ve rehabilitasyon aslında bir seçenek olmamalıdır. Bu yaşlının yaşam kalitesini arttırmak, hatta korumak üzere bu fizyoterapi ve rehabilitasyon bir zorunluluk olmalıdır.